Kahraman.
Hı.
Bak Toprak uyudu. Ben de dinlenirim biraz. Hem annem de gelir. İstersen sen şirkete git.
İşler bekler. Ben sizin bu güzel halinizi bir daha ne zaman göreceğim?
Ama biz bir hafta daha buradayız. Bir aksilik çıkmasın.
Ya Canan ilgilenir işlerle, endişelenme.
Canan'ı duymadın mı? Belli ki sana ihtiyaçları var. Hem o kadar insan mağdur olmasın sonra. Hı?
Peki. Senin için rahat etmeyecek. Eyvallah. Ne yapacağım ben sizinle?
Çabuk git gel, bekletme bizi.
Annen sana emanet delikanlı.
Alo Kahraman. Kahraman, Toprak yok.
Ne demek Toprak yok?
Yok işte, bilmiyorum. Uyuyordum, uyandım, yanımda değil, beşinde değil. Hemşireye sordum. Kimse hiçbir şey söylemiyor. Kimse hiçbir şey bilmiyor.
Ne diyorsun Elif? Kim aldı?
Bilmiyorum. Hemşireler belki doktorlar kontrol için almıştır diyor Kahraman. Kahraman çok korkuyorum ben. Oğlumuz yok.
Elif sen ne diyorsun? Geliyorum oraya.
Of. Allah'ım ne olur koru onu. Aklımı kaçıracağım ne olur. Ne olur onu benden ayırma. Ayırma oğlumu benden. Şunun güzelliğine bak. Ne kadar minik, öyle değil mi?
Evet. Minik. Ama çok büyük bir mucize.
Oğlum.
Bundan sonra biliyorsun değil mi? Artık üç kişiyiz.
Evet, farkındayım. Sıkı bir rakip var.
Şimdi dönüp bakıyorum da. Senin için ne kadar gözyaşı döktüm. Ne zor adımlar attım. Ama hepsi bu an içinmiş. Bebeğimizi kucağımıza almamız içinmiş her şey kahraman. Neredesin bebeğim? Neredesin? Neredesin? Hayır. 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 Kahraman bebeğim nerede? Bana bebeğimi verin, oğlumu verin bana. Kahraman Toprak. Kim kaçırdı benim oğlumu? Kahraman benim oğlumu kim kaçırdı? Hayır, bebeğimi kaçıramazlar, bana bebeğimi bulun.
Bak bulacağım onu sana. Herkes onu arıyor, tamam mı? Onu sana bulup getireceğim. Tamam mı yavrum? Sana onu getireceğim, sana onu getireceğim, sana onu getireceğim.
Toprak! Bana oğlumu verin. O daha çok küçük. O daha çok küçük. Bize ihtiyacı var. O daha çok küçük. O daha çok küçük. Toprak! Bırak, istemiyorum, bırak. Bırak, istemiyorum. Bırak yok. Bırak, getireceğim. Ama kahraman Toprak yok. Oğlumuz yok. Gidip toprağı bulacağım. Toprağı bulacağım. Oğlumuzu bulacağım. Oğlumuzu bulacağım. Toprağı bulacağım. Oğlumu bulacağım. Toprağı bulacağım. Oğlum.
Kızım. Ne demek oğlumu bulacağım?
Anne. Anne.
Oğlum.
Annem toprak yok, toprağı kaçırdılar.
Ne demek bu şimdi ha? Oğlum.
Aldılar toprağı benden. Aldılar onu benden. Aldılar oğlumu kucağımdan aldılar, götürdüler, aldılar oğlumu.
Nasıl olur bu? Kim kaçırır torunumu? Ha? Kahraman. Doğru mu bu?
Toprağım. Oğlum. Toprak oğlum. Toprak oğlum, toprak. Toprak oğlum. Toprak. Kahraman toprak. Toprak. Kahraman ona bir şey olursa ben ölürüm. Eğer o ölürse ben de toprak olurum.
Sana onu bulacağım. Sana söz veriyorum, oğlumuzu bulacağım. Söz veriyorum Elif. Onu sana bulacağım.
Oğlum toprak. Öyle mi gelecektik buraya kahraman? Kucağımız boş toprak olmadan mı girecektik bu kapıdan?
Elif. Ben toprağı ararken seni de kaybetmeyeyim ne olur. Ne olur sil şu gözyaşlarını.
Çok canım yanıyor.
Biliyorum. Gel. Kızım.
Ziya baba. Toprak yok. Yok oğlum yok. Kucağımız boş geldik. Ondan geriye bir tek bu kaldı. O daha küçücük. Nerede benim oğlum, nerede?
Elif. Elif.
Allah!
Gel.
Kahraman oğlum nerede? Nerede?
Burada bizimle uyuyacak. Bomboş kucağımız, bomboş beşik, bomboş.
Sana söz verdim. Bulacağım oğlumuzu. Oğlumuzu bulacağım.
Kahraman.
Bulacağım. Oğlumuzu bulacağım. Kabus gördüm, kabus gördüm.
Yetişemedim, oğlumu bulamadım.
Tamam, kabus gördüm.
Yetişemedim, oğlumu bulamadım. Yetişemedim. Oh. Oh. Gördüm o gün hastaneye geldi. Bebeğimizi almak için. Söyle ne olur versin bebeğimizi.
Kahraman. Cidden çok üzgünüm ama bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım.
Defne. Bak yapma ne olur. O daha küçücük. Bize ihtiyacı var. Ne olur ver artık bebeğimizi.
Elif. Doğmamış bebeğimin üzerine yemin ederim ki ben almadım bebeğini.
Elif. Bak sana söz verdim. Oğlumuzu bulacağım. Bak kendi gözlerine geldim gördüm burada yok.
Kahraman.
Hadi, hadi gidelim bebeğim.
Kızım.
Yok oğlum. Yok. Defne'de zannettim. Gittim baktım aradım yok. Bak ellerim bomboş. Yok. Oğlum yok. Biriniz bir şey söyleyin artık, benim oğlum nerede?
Ne olur Elif'im kendini bu kadar helak etme.
Elif, hadi git biraz dinlen. Ne olur. Bak sana söz verdim. Oğlumuzu bulacağım. Hem bak onunla ilgilenemezsin sonra. Hadi.
Güzel kızım. Bak kahraman doğru söylüyor. Lohusasın sen. Sonra hastalanıp yataklara düşersin Allah korusun. Hadi bir tane.
Kahraman. Bebeğimi mi buldun? Bebeğim. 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 Kahraman. Kahraman. Bebeğime gidiyorsun değil mi? Saklama ne olur, biliyorum bebeğimize gidiyorsun. Söyle, bir şey mi olmuş? Öldü değil mi o? Öldü değil mi kahraman?
Sadece bir bebek bulmuşlar, tamam mı? Gidip bakacağım, o kadar. O bizim toprağımız değildir.
Yavrum, yavrum oğlum. Oğlum yalvarırım ben de geleyim ne olur, ben de geleyim. Bak ben annesiyim. Bilirim eğer oysa tanırım kahraman, ne olur tek başına gitme.
Seni götürürüm.
Bebeğim. Kahraman. Kahraman. Neyse acımız, neyse yazımız beraber yaşayacağız. Sen oraya gidersen ve eğer o topraksa, eğer o topraksa bu acıyı tek başına yaşamana müsaade edemem. Varsa bir acı beraber omuzlayalım ne olur. Allah Allah.
Geçti, geçti, geçti. Geçti yavrum, geçti.
Toprak değildi kahraman, oğlumuz değildi. Gördün mü, doğum lekesi yok, o değil.
Çok şükür değildi yavrum, çok şükür değildi. O değildi. Oğlumuz değildi.
Allah kimseyi buraya getirmesin. Bizi bir daha buraya getirmesin ne olur. Allah'ım ne olur getirme bizi bir daha.
Birazdan uyursunuz. Uyumak iyi gelecektir. Çok bitkin düşmüşsünüz.
Zavallı Meryem. Şimdi onu o kadar iyi anlıyorum ki. Acısını, çalımlarını. Of! Allah'ım çok zor. Çok zor. Kimseye yaşatmasın böyle bir acı.
Bu bir kabus. Uyanacağız ve geçecek.
Uyandır o zaman beni Kahraman. Uyandır, ben dayanamıyorum.
İçimde bir his var. Oğlumuz iyi. Bize geri dönecek. O iyi.
Nerede peki? Nerede? Kimin kucağında? Ağlıyor mu? Aç mı? Kim bakıyor ona? Anneciğim. Neredesin? Toprak. Toprak! Ah! Toprak! Ah! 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 Ah!
Geçti, geçti. Rüya gördüm, geçti.
Kahraman çok ağlıyor. Çok ağlıyor kahraman, çok ağlıyor. Çok ağlıyor. Çok ağlıyor.
Elif! Elif! Elif dur, nereye gidiyorsun?
Oğlumuzu bulmaya gidiyorum kahraman.
Onu bulacağız. Herkese haber verdik. Her yerde arıyoruz onu. Onu bulacağım.
Nefes alamıyorum ben kahraman, dayanamıyorum. Ölüyorum, anlasana. Bulup sana getireceğim. Oğlumu bulup sana getireceğim kahraman.
Senin ateşin var. Sen resmen yanıyorsun.
Toprağı bul kahraman ne olur. Kahraman.
Hadi, hadi içeri gir biraz dinlen.
Toprağı bul kahraman.
Elif, Elif, Elif! Elif! Anne! Anne!
Aman Allah'ım, ne oldu?
Doktoru arayın. Hemen!
Hemen, hemen, hemen arıyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Kızım! Elif! Elif! Elif!
Hadi anne içeri taşı.
Tamam, yavaş, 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 yavaş. Elif.